Bozkır'da ses yok, renk yok. Yeryüzü kar altında uyumuş. Yine de doğada tehlike her an, her yerde. O yüzden bozkırın her daim uyanık bekçileri var. Kar beyazı rengiyle sonsuz fona karışan hayalet bekçinin tüm duyuları tetikte. Çünkü burada hayat ona emanet. O, Bozkır'daki gözcü, Akbaş. Kültür tarihi, insanın yaşamla mücadelesinin tarihidir. Bu yaşam savaşında insanoğlunun en büyük destekçisi hayvanlar olmuş, hatta bunlardan bazıları toplumların vazgeçilmezi haline gelmiştir. Tıpkı atlar ve köpekler gibi. Hayvancılık, Türk toplumu içinde geçmişten bugüne önemli bir geçim kaynağı oldu. Sürüleri koruyan, kollayan, gözetleyen çoban köpekleri işte bu yüzden her zaman el üstünde tutuldu.
İsmim Osman, soy ismim Şentürk. Eskişehir Mutalp Mahallesi'nden doğup büyüdük. Biz burada babadan oğula geçen hayvancılığımızı teşkil etmekteyiz. 300'e yakın hayvanımız var. Burası bizim kışlamız, doğal ortamımız. Bununla beraber Akbaş Türk çoban köpeğini beslemekteyiz. Yani onu yetiştirmekteyiz. Şu anda 14 tane köpeğimiz var ama 8 tanesi burada. Bunların bakımıyla ilgileniyoruz ve benim Eskişehir'den yeğenim olan Okan Us'la beraber bunların yetiştirilmesinde ve korunmasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu ırklar Eskişehir'in bir değeri olduğu için bunları daha bir özenle bakımlarını, korumalarını sağlamaktayız. Şu anda olduğu gibi de koyuna çıkıyorlar, sürüye çıkıyorlar. İşte sürüde vahşi hayvanlara karşı, kötü niyetli insanlara karşı sürüyü korumaktalar.
Çoban köpeklerinin tarihi M.Ö. 9. yüzyıla kadar uzanıyor. Bu dönemde koyunun evcilleştirilmesiyle birlikte kavimlerin yaşamlarının bağlı olduğu sürüleri kollamak için güçlü koruyuculara gerek duyuldu. Benzersiz koruma içgüdüleri, iri yapıları ve cesur yürekleriyle çoban köpekleri bu görev için biçilmiş kaftandı. Bu köpekler kendi canları pahasına sürüleri vahşi hayvanlara ve hırsızlara karşı koruyorlardı. Türk çoban köpeği türlerinden olan Akbaş, yüzyıllardır Anadolu topraklarında sürülere gözcülük ediyor. Bu ırkın ülkemizde en çok görüldüğü bölge ise Eskişehir Sivrihisar. Akbaşların Türk göçüyle birlikte Orta Asya'dan geldikleri düşünülüyor. Ancak uzun yıllar sıradan bir köpek türü olarak algılanan bu hayvanların özgün bir ırk olduğunun anlaşılması için 1980'leri beklemek gerekmiş.
Akbaş ırkının keşfedilmesi aslında 70'lerin sonu 80'lerin başında Amerikalı bir eski bir diplomatın sayesinde oluyor. Türkiye'de görev yaparken Batı Anadolu'da Eskişehir civarında beyaz köpeklere rastlıyor. Tabii bu insanların köpek geleneği bizden çok daha eski. Irk ne demek onların açısından daha iyi biliyorlar ve bir süre sonra bunların bir ırk olduğunu düşünüyor. Çünkü hepsi birbirine benzeyen beyaz köpekler söz konusu. Sonra çevreye soruyor, bu köpeklere ne diyorsunuz diyor. Kimisi akkuş diyor, kimisi kar beyazı, kimisi işte herkes farklı bir isim söylüyor. Temel olarak çoban köpeği çünkü ırk ismi yok. O zaman şey diyor, kuzeyde doğu tarafında karabaş varsa, karabaş köpekler, bu da akbaşlı, ben buna akbaşlı diyeyim diyor ve ülkesine götürdüğünde akbaş olarak tanımlıyor. Eğer o yıllarda köpekler Amerika'ya götürülmemiş ve dünyaya akbaş olarak tanıtılmamış olsaydı, ben üzülerek söylüyorum, ülkemizde de maalesef aynı şekilde köpek tanınmamış ve hiçbir zaman keşfedilmemiş olacaktı.
Akbaş'ın literatürde Türkiye kökenli en tanınmış ırk olan Kangal'dan çok daha önce yeni dünya ile tanışmış olması şaşırtıcı. İlk Akbaş 1978 yılında Amerika'ya götürüldü. 1979'da Amerika'da Uluslararası Akbaş Derneği kuruldu. Aynı yıllarda Amerikan Tarım Bakanlığı'nın yürüttüğü değerlendirme programının sonucunda Akbaş, Pirene Dağ Köpeği ve Maremma Çoban Köpeği ile birlikte en etkili 3 çoban köpeğinden biri seçildi. Bu sırada Anadolu'da halk sahip olduğu değerin farkında olmaksızın Akbaş yetiştirmeye devam ediyordu.
İsmim Kasım Hırçın. İmişehir köyünde duruyorum. Hayvancılık yapıyoruz.
Keçi, koyun. Bununla geçimimizi sağlıyoruz. Ama akbaş üzerine ben 40-50 senedir devam ediyorum. Hiç de akbaştan başka köpek taşımam. Yani taşıdık ama sırf akbaş. Ben senelerdir bu koyunu kendim güdüyorum. Ama akbaş köpek hiçbir tane hayvan yedirmedi benim. Hani senelerdir bütün tercihim budur. Yani kangal da taşıdım ama hayvanı parçalattım. Ama bu kendi yetiştirdiğim akbaşın üstüne ben köpek tanımam. Gerçek bu. Mesela koyun başıboş gitsin. Bunlar kendileri gider başında. Ateşin başına kesinlikle gelmezler. Koyun neredeyse onlar orada. Benim yanıma hiç gelmezler. Sürüye baktığı için bir de şöyle benim için önemi şu. Süt beyaz olduğu için koyunu kesinlikle ürkmez gece. Ama şimdi kara bir köpek olsa ürker. Ama tabii ki bu çok önemli.
Romalı tarım tarihçisi Columella, 2. yüzyılda koyun yetiştiricilerinin beyaz çoban köpeği üretmekte ısrar ettiklerini yazar. Aksi takdirde kurt saldırısında çobanın yanlışlıkla kendi köpeğini öldürmesi mümkündür. Aynı nedenle vahşi hayvanlarla dövüşen köpeklerde keskin ve kontrast yaratan renk hep önemli olmuş, Polonya'dan Macaristan'a, Pireneler'den Balkanlara her yerde insan çözümü beyaz ırklarda bulmuştur.
Bunlar çoban köpeği tabii ki. Yani çok güzel çoban köpekleri. Ülkemizde de hayvancılık biliyorsunuz son yıllara kadar gerçekten çok büyük öneme sahipti. Tek geçim kaynağımızdı neredeyse. Halen de baktığımızda Türkiye'de istihdamda önemli bir payı var. Yani hayvancılık deyince bu kadar önemliyse onun çok önemli neferleri daha var. Onlardan da bahsetmek lazım, çobanlar. Ki bazı ülkelerde çobanlar yüksek lisans dahi yapabiliyorlar. Bilimsel çobanlık eğitimi var. Ama bizim ülkemizde çobanlar hakir görmüşler. Önemsiz bir meslek gibi görmüşler ki hayvancılığımızın gerçekten önemli neferleriydi. Şimdi baktığımız zaman biz çobana önem vermezken tabii ki çobanın köpeğine haliyle önem vermemişiz. Yani gerek karabaşlar dediğimiz kangallar, gerek akbaşlar dediğimiz halk arasında da akkuş olarak geçen bu köpekler bizim bu hayvanlara vermediğimiz değer yüzünden bu haldeler.
Geç de olsa bugün artık Türkiye'de de akbaşların özgün ve değerli bir ırk olduğu biliniyor. Doğru çiftleştirme sonucu doğan her yavru, ülkemizde sayıları oldukça azalan akbaş neslinin devamı için son derece önemli. Ancak sayı tek başına yeterli değil. Akbaş üzerine sistemli çalışmalar yapılması, toplanan tüm bilgilerin dernek ve federasyon çatısı altında toplanması da tescil için şart.
Derneğimiz 2007 yılında Bodrum'da kuruldu. Orada bir grup Akbaş sever tarafından. Amacımız köpeğin Türkiye'de doğru şekilde tanıtılması, üretilmesinin sağlanması, sahiplerinin köpek hakkında yaşadıkları sorunlara karşı aralarındaki iletişimin sağlanmasıydı. Ama daha da önemlisi yurt dışında Akbaş Çoban köpeği Türkiye adına kayıtlı değil. Özellikle de Uluslararası Köpek Federasyonu tarafından. O yüzden de aynı Kangal köpeğinde olduğu gibi bu ırkların Türkiye'ye tescil edilebilmesi için belli bir çalışma yapılması gerekiyordu. Bunun da tek yolu Türkiye'de bir Türk Federasyonu, Köpek Federasyonu kurulması, daha sonra Akbaş Çoban Köpeği ile ilgili bir derneğin kurulması ve onlara muadil olan bu organizasyon aracılığıyla onlarla iletişim kurarak yapılması gereken bilimsel çalışmaların ışığında ırkın standardının belirlenmesi ve Türkiye'ye tescil ettirilmesiydi. Şimdiye kadar bu çalışmaların yapılmamış olması nedeni ya da yurt dışında köpek ırklarımızın adımıza kaydolmaması nedeni her şeyden önce kaydedilebilmesi için muadil benzer bir organizasyon olması gerekiyor. Şimdiye kadar bu yoktu. Neyse ki şu anda Türk Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonumuz var. Bu federasyon sayesinde yurt dışında bu şey gibi düşünün. FIFA'ya karşı bir futbol federasyonunuz yoksa onlara muadil olmazsanız siz de herhangi bir şekilde iletişime geçip hadi hep beraber şu çalışmayı yapalım diyemezler. Bunca biz diğer ülkelere göre yaklaşık 150 yıl geriden geliyoruz. Ama son birkaç yılda oldukça hızlı çalıştık ve bizi ciddiye alabilecekleri ve artık bizim söylemek istediklerimizi dinleyecek noktaya geldiler. Çalışmalarımız buradan ileri devam edecek.
Pirene Dağ Köpeği uzmanı Paul Strang, 1982'de Amerika'da üretilen akbaşları incelerken bu ırkın sürü koruma becerisine hayran kalmıştı. Strang'e göre akbaş, antilobu andıran ince yapısıyla kaçan avın peşine düşecek hız, çeviklik ve cesarete sahip Amerika'ya gelmiş tek çoban köpeğiydi. Okyanus ötesinde akbaş incelemeleri 30 yılı geride bıraktı. Türkiye'de ise bu çalışmalar henüz emekleme aşamasında.
Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu olarak Akbaş Çoban köpekleri ile ilgili çalışmalarımıza 3 yıl önce başladık. FCI'nin yani Uluslararası Kinoloji Federasyonu'nun deneyimli bir kinoloğunu Eskişehir'e getirdik. Yaklaşık 55 köpeğimizin ölçümünü gerçekleştirdik. Köpeklerimizin diş yapılarına, tüy yapılarına ve 21 değişik yerden ölçümlerini yaptık. Bu yapılan çalışma Akbaş Çoban köpeğinin uluslararası alanda ırk olarak tescil edilmesi için gerekli olan bir çalışmaydı. Ancak yeterli değil. Sayı açısından yeterli değil. En az bir 40 köpeği daha aynı şekilde ölçümünü gerçekleştirip Ölçümle elde edilen verilerin istatistiki olarak çalışmalarının yapılıp ırk standartının yazılması gerekiyor. Bunun için en fazla bir yılımız var. Bir yıl içerisinde bunu gerçekleştirmiş olacağız. Bizim köpeğimiz Eskişehir Sivrihisar civarının köpeği, ancak dünyaya bunu kabul ettirmenin tek bir yolu var. O da FCI yani Uluslararası Kinoloji Federasyonu tarafından tanınmasını sağlamak.
Akbaşları diğer ırklardan ayıran en belirgin özellik lekesiz beyaz renkleri. Akbaşlar yetiştikleri iklime göre kısa veya uzun tüylü olabiliyor. Uzun bacaklı, yüksek ve kaslı bir vücut yapıları var. Ağırlıkları en fazla 35-45 kilo arasında değişiyor. Kafadan kuyruğa boyları 65-75 cm, yerden yükseklikleri ise en fazla 70-75 cm arasında.
İlk başladığımızda 2008 yılında Eskişehir'in çevresinde bir tur yapmıştık. Köpekleri fotoğrafladık, köpeklerle ilgili ve halkın köpekleriyle olan ilişkilerine baktık. Öncelikle o dönemlerde karşımıza çıkan en büyük sorun halkımızın kendi köpeklerinin akbaş olduğunu bilmemesiydi. Yani onlar için geleneksel olarak akkuş olarak tanınıyor bu köpekler. Çok güzel. Ben isimle alakalı bence ben akkuş ismini daha çok seviyorum. Ama artık akbaş dünyada kabul edildiği için o ismi kullanıyoruz. İkincisi köpekleri hangi köpeği öğretecekleri konusunda çok fazla bilgileri yoktu. Şu anda da zaten buna benzer bir karmaşa söz konusu. İlk başlarda köyleri dolaşarak derneğimizce bir tane poster bastırmıştık ve köylerde işte köy kahvelerine, okullara bunları dağıtarak insanları bilinçlendirmeye çalıştık. Sivrihisar Belediyesi ile o zamanlar işbirliğine girdiğimizde yine onların sayesinde köylerdeki akbaş bilincini arttırmaya çalışıyorduk. Bu iyi bir çalışmaydı.
Akbaş'ın kökeni net olarak bilinmese de tarihi kaynaklarda izlerini bulmak mümkün. Örneğin 17. yüzyıl gezgini Evliya Çelebi, Ankara Tiftik Keçisi denen bir köpekten söz ediyor. Bu köpek Akbaş olabilir. 1903-1906 tarihleri arasında İngiltere'nin Türkiye'deki askeri konsülü Albay Townsend de dağ köylerinde beyaz ve kolye benzeyen, adamı atından aşağı indirebilecek güçte bir ırk olduğunu yazıyor.
Bu köpeklerimizin bu kadar yani değerli olduğunu KIF Federasyonu'nun bize iletmiş olduğu bilgiler doğrultusunda anladık. Tabii ondan sonra daha bir özen göstermeye başladık.
Köpeklerimizi burada doğal ortamlarında yetiştirip ayrıca burada sahiplendirmesini de yapıyoruz. Baskın olan erkekle baskın olan dişiyi çiftleştirip onlardan verimli bir yavru alıyoruz. Tabii bu yavruları sahiplenmek isteyen insanlara belli bir ücret karşılığında veriyoruz. Yalnız insanlarımız bunları bir oyuncak gibi görüyor. İlk önce ilgileniyorlar. Sıkıldıktan sonra bir kenara atıyorlar. Ve bu bizi de üzüyor, köpeğin kendisini de üzüyor. Bundan eminim çünkü bunun belirtilerini ben biliyorum. Mesela bende 4 tane yavru vardı. Bu yavruları yetiştirdim. 2 tanesini abimin hayvanına yolladım. 2 tanesi burada kaldı. Bu hayvanların ağladığını gördüm. Resmen ağladığını gördüm. Kardeşlerinden ayrıldığını.
Amerika Akbaş'ı Türkiye'den öğrendi. Ama Türkiye'de yıllar sonra Amerika sayesinde Akbaş'ın farkına vardı. 1996 yılında Konya Selçuk Üniversitesi'nde düzenlenen Uluslararası Türk Çoban Köpekleri Sempozyumu sırasında Amerika'da Akbaş üretimi konulu sunum ve üretilen akbaşların fotoğrafları büyük ilgi uyandırdı. 1991'de Karacabey Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde ilk resmi Akbaş üretim programı başlatılmıştı. 90'ların sonlarında Konya Selçuk Üniversitesi de ilk akbaşlarını üretmeye başladı.
Şu anda içinde bulunduğunuz yer Karacabey Tarım İşletmesi, TİGEM'in yani Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Türkiye'deki 22 işletmeden bir tanesinde bulunuyorsunuz. Hayvansal üretimde birçok noktada çok geniş bir üretim desenimiz var. Mesela hayvancılıkta işte bu akbaş köpekleri de bunlardan bir tanesi. 1991 yılından itibaren çok ciddi ve üzerinde durularak, önem verilerek, değer verilerek bir çalışmalar yapılmış. Şu anda bu sayı değişmekle birlikte her gün değişiyor biliyorsunuz. Yavru doğumlarıyla birlikte, satışlarla birlikte bu rakam her gün değişiyor. Ama sonuçta damızlıkta kullandığımız ana ve baba hatları önemli. 10 tane baba damızlık köpeğimiz, 25 tane de dişi damızlık anamız var. Bu süreç nasıl devam ediyor? Bu hayvanlar 12 aylık olduğunda ilk cinsel fonksiyonlarını yerine getirebilirler. Ama damızlık anlamında kullanacaksanız bunu bizim yaptığımız gibi 18 ayı beklemek zorundasınız. 18 ay sonra bu hayvanları çiftleştirebilirsiniz. İlk kızgınlıklarında değil, 18 aylıktan sonraki kızgınlıklarda çiftleştirebilirsiniz. Yılda 2 defa kızgınlık gösterir bu hayvanlar. 2 defa yavru dünyaya getirirler ve bu yavrulamada 8-10 sayıda yavru yaparlar. Her yavrulama arası yarım saat. Yani yarım saatte bir yavru doğururlar. Bunun kendi göbek kordonu kendisi halleder, kendisi dişleriyle keser. Bu şekilde devam eder.
Türkiye'nin batı kesimleri yoğun bir yerleşim baskısı altında ve endüstrileşme hızla hayvancılığın yerini almakta. Bu bölgelerde koyun yetiştiriciliği önemini büyük ölçüde yitirdiğinden doğal ortamında akbaş ırkının iyi örneklerini bulmak her geçen gün zorlaşıyor. Zaman içinde ırkın melezleşmesi kaçınılmaz görünüyor. Bu nedenle yetiştirme çiftliklerinde uzmanlar gözetiminde kontrollü üretim, ırkın özelliklerini kaybetmeden neslini sürdürebilmesi ve yeni bireylerin kayıt altına alınabilmesi açısından çok önemli.
Biyolojik özelliklerine gelince akbaşlar adı üzerinde, bazı yerde akkuş adı da veriliyor. Adı üzerinde beyaz renkli köpekler. Her tarafta böyle kutup ayısı renginde köpekler, beyaz köpekler. Burunların genelde siyah olması gerekiyor. Pembe ya da pembemsi et renginde olan buruna da rastlanıyor. Ancak siyah olanlar her zaman tercih edilir. Gözler koyu renkte olmalı. Hemen hemen diğer tüm köpek ırklarında olduğu gibi koyu renkte gözler olmalı. Beyaz tüylü, kısa tüylü olanları ve uzun tüylü olanları var. Bunlar ikisi ayrı ırk denmesi pek doğru olmaz aslında. Varyasyon diyebiliriz aralarındaki duruma. Kuyrukları kangal gibi diğer çoban köpek ırklarında olduğu gibi genelde kıvrık taşınmakta. Ortalama 70-75 santim civarlarında. Ölçüm yaparken de ölçüm de yaptık köpeklerde. Hiçbir zaman 80 santim ya da 80 santimetreye yakın köpek ölçmedik. Karşıdan bakıldığında başkaları tarafından en az 80-85 santim denen köpeği ölçtüm. Bir erkek köpeği, yetişkin erkek köpeği 69 santim geldi. Yani zaten çalışan köpeğin çok fazla iri olması gerekmiyor. Çalışan, dağda koyun peşinde gezen, kurda karşı, diğer yırtıcılara karşı gezmesi gereken köpeğin normal bir atlet olması gerekiyor. Çok kilolu, çok uzun boylu bir insanın nasıl ki dağda yürüyememesi durumu olduğu gibi bunlarda aynı şey söz konusu. 75 santim civarında maksimum adaleli, kaslı, çevik köpekler.
Melezleştirme, ırk açısından bir tehdit ve büyük bir sorun. Ama akbaşları bekleyen bir tehlike daha var. Yanlış çiftleştirme. Safkan ırkı korumak için aile içinde birinci dereceden yakın bireylerin bilinçsizce çiftleştirilmesi akbaşlarda genetik bozukluklara neden oluyor. Ne yazık ki bu tip vakalara çok sık rastlanıyor. Bu nedenle yetiştirme çiftliklerinde doğru çiftleştirmenin sağlanması ve hayvanların sağlık kontrollerinin düzenli olarak yapılması çok önemli. Sağlıklı bir akbaşın doğal ömrü 10-12 yıl civarında.
Bu ırk özellikleriyle ilgili Gemlik askeri arasında da bir çalışma yapılmıştı. Gerçi bu kangallardandı ama ben yine anlatmayı uygun buluyorum. Çünkü genetiğe yapılan müdahalelerin nereye varacağını gösteren çok iyi bir örnekti bu. Biliyorsunuz bu hayvanlar bazı eğitimleri almakta zorluk çekerler. Doğaldır. Çünkü gerek kangal gerek akbaş bunlar çoban köpeğidir, sürü koruma köpeğidir. Sürüyü korurken de kimsenin emriyle çalışmazlar. Tamamen içgüdüsel koruma yöntemleri vardır. Nerede bekleyeceklerini, nasıl hareket edeceklerini içgüdüsel olarak çok iyi bilirler. Bu yüzden çobana tabi değillerdir. Dolayısıyla çobanın eğitimini almazlar veyahut da bir eğitmenin eğitimini almakta zorluk çekerler. Bu onun aptal olduğunu göstermez, tamamen görev özelliklerinden kaynaklanır. Gemlik askeri arasında yapılan çalışmada bunların en iyi eğitim alanlarını seçmişler ve hep bunların üretimini kullanmışlar. Fakat belli bir süre sonra görüyorlar ki evet, eğitim alabilme özelliği yükseliyor ama kangalımız kangal olmaktan çıkıyor, bir tazıya benzer bir hale geliyor. İşte bu çalışma gösteriyor ki çok değerli bir çalışmadır bence de, bir hayvanın genetiğine müdahale ettiğiniz zaman nasıl bir sonuçla karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Bu yüzden akbaşları da gelişigüzel üretmekten, işte onu büyük ırk haline getirmek veyahut da başka bir şeye benzetmekten kesinlikle uzak durmamız lazım. Yoksa akbaşımız akbaş olarak kalmaz.
Bugün dünyada sürü koruma köpeklerinin başlıca gelişim ve yayılım alanları, koyun ve keçi yetiştiriciliğinin yoğun olarak yapıldığı topraklar. Bu tespite bağlı olarak Orta Asya ve Anadolu topraklarının bu tip köpeklerin ana vatanı olduğu fikri pek çok araştırmacı tarafından kabul görmekte. Türk çoban köpekleri dünyadaki sürü koruma köpekleri içinde özel bir yere sahip.
Türkiye'de ana vatanı Türkiye Eskişehir Sivrihisar, Balıkdamı civarları. Dünyada da yaygınlaşmış. Özellikle Kanada ve Amerika'da oldukça fazla sayıda akbaş var. Eskişehir Sivrihisar Balıkdamı civarından orada tarafa ava gelen, ördek avına gelen bazı Amerikalılar bunları görmüş, beğenmişler ve sürekli halde götürmüşler. Köylülere çok iyi paralar vererek çok iyi damızlıklarına yazık ki götürmüşler. Bugün Kanada'da da önemli bir sayıda popülasyon söz konusu.
Kanada'nın Prince Edward Adası'ndaki Odessa çiftliği bugün Kuzey Amerika'da akbaş yetiştiren onlarca çiftlikten biri.
Uluslararası Akbaş Derneği Başkanı David Sims, Akbaşları incelemek üzere geldiği Türkiye'den damızlık alarak ülkesine dönmüş. 1981'den beri sürülerini Akbaş köpeklerine emanet eden David Sims, Atlantik Veterinerlik Fakültesi'nde çalışıyor. David Sims, sürü köpekleri hakkında ödüllü bir referans kitabı yazdığı gibi, Akbaşların tanınması için hem kişisel hem de dernek düzeyinde çalışmalar yapıyor.
I'm David Sims. I'm the president of Akbaş Dogs International. I'm going to estimate there are several thousand today in North America and perhaps as many in Turkey, although I'm not sure, and I doubt there's 500 in the rest of the world. It's a fairly rare breed. And as a result, we decided to represent the breed with an international club rather than going the traditional national lines. In addition, the working attributes of this breed, we feel, are best served by having a club or an association that does not reward or encourage conformation showing and the sort of beauty pageantry that goes with it. Many working breeds have lost their fine attributes as a result of conformation showing. As a result, we don't penalize anyone who decides to go into shows, conformation shows with Akbaş dogs, but neither do we reward it. We have problems in North America with coyotes, domestic dogs, and wolves. In addition, in the last few years, there have been problems with cougars and grizzly bears. These are formidable carnivores, and the dogs have their work cut out. So just as in Turkey, there are definitely ecological roles for them to play in our society. Now, at the same time, urban growth and the increase in the human population is putting pressures on the lands traditionally used for pastures. This is going on everywhere. I've had the privilege of visiting Turkey several times now, not just being a tourist going to Cappadocia or the major cities, visiting the fine museums, but also I've had an opportunity to visit the countryside, on the western half in particular, where Akbaş dogs still remain very much a vibrant part of the rural culture. I've met with the shepherds and I've been impressed with the devotion they feel towards their Akbaş dogs. I've also seen the increased use within Turkey of these dogs as sort of trophy dogs, collected items, unfortunately for fighting, and also as guard dogs. And these are not, in my opinion, appropriate uses for this fine breed. And I do worry about the sustenance of the working attributes of this breed.
Hem fiziksel hem de karakter özellikleri nedeniyle yurt dışında el üstünde tutulan, uluslararası dernekler tarafından takip edilen ve korunan akbaşların ana vatanlarında da aynı özeni görmesi gelecek açısından çok önemli. Ülkemizdeki akbaş nüfusuyla ilgili halen yapılması gereken pek çok çalışma var. Neslin geleceği için yeryüzündeki bütün akbaşları tek bir ailenin ferdi olarak görmek ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği içinde çalışmak şart.
Irkı korumak için yapılması gereken şey ırk için çalışmalarının yapılması. Federasyonumuz üyesi Akbaş Derneği kuruldu. Akbaş Derneği'nin kurulması ırkın korunması için büyük bir adım. Akbaş Derneği ve Federasyonla beraber ortak çalışmalar yaparak, ölçümlerini yaparak ırk standartlarını sağlayıp köpeklerin kayıt işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Köpekleri mikroçip takıp kimlik bilgilerini federasyonda bulunan veri tabanına işliyoruz. Bu sayede elimizde hangi köyde, hangi adreste, hangi kişide kaç tane köpek var, kaç erkek, kaç dişi, yaşları nedir onları elde edebiliyoruz. Bundan sonra yapılacak olan aşama yine federasyon ve derneği işbirliği ile ve köylüden işbirliği ile bu köpeklerin doğru eşleştirilmelerini sağlayarak ırkın canlandırılmasını, genetik rahatsızlıkların yakın akraba eşleşmelerinden dolayı oluşabilen genetik rahatsızlıkların azaltılmasını sağlamak olacak. Yoksa biz kendi kendimize bu köpek akbaştır, bizim köpeğimizdir ne kadar dersek diyelim dünya çapında tanınması mümkün değil.
Bozkırdaki gözcü yüzyıllardır Anadolu topraklarını gözlüyor. Sessiz bir adanmışlıkla. Hayalet bekçi kendisiyle aynı coğrafyayı paylaşan insanı ve insan yaşamının pamuk ipliğiyle bağlı olduğu sürüleri canı pahasına koruyor. Gözüyle, kulağıyla, yüreğiyle. Tek başına koruyamadığı tek şey ise kendi nesli. Onu korumak da insanın görevi.